Merhaba arkadaşlar, sizinle Engin Nurşani kasetinden bir türkü daha paylaşmak istiyorum. Hepinize iyi dinlemeler diliyorum.
Tutam tutam saçlarını, saçlarını yar. Örmediğim yarın eydim, yarın eydim yar. Seyredip doyasıya, doyasıya yar. Görmediğim yarın eydim, yarın eydim, yarın eydim, yarın eydim, yarın eydim yar yar. Görmediğim yarın eydim, yarın eydim, yarın eydim yar. Seyredip doyasıya, doyasıya yar. Görmediğim yarın eydim, yarın eydim, yarın eydim, yarın eydim, yarın eydim yar. Aşka yandım, aşka yandım, ben bu aşka başka yandım. Kınamayın dostlar beni, ben bu aşka başka yandım, başka yandım, başka yandım yar yar. Kınamayın dostlar beni, ben bu aşka başka yandım yar. Engin'im söylem sözü, söylem sözü yar. Sevgidir de insanın özü, insan özü yar. Durmaz yanar yürek közü, yürek közü yar. Görmediğim yarın eydim, yarın eydim, Yari neydim, yari neydim, yari neydim yar. Görmediğim yari neydim, yari neydim, yari neydim, yari neydim, yari neydim yar. Aşka yandım, aşka yandım, ben bu aşka başka yandım. Kınamayın dostlar beni, ben bu aşka başka yandım, başka yandım, başka yandım yar. Kınamayın dostlar beni, ben bu aşka başka yandım, başka yandım, başka yandım yar.
Evet, rahmetliyi saygıyla anıyorum tekrardan. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Kanalıma abone olup paylaşırsanız videoyu, yorum yaparsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum herkese.